Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar yüzde yüz efsanevi çıkarma taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar taktiğimiz savaşçılara gelip efsanevi, hangisi efsanevi? Bu mu? Destansı, gizemli, gizemli, gizemli. Arkadaşlar Crow, Leon, başka Max efs- efsanevi ve gizemliydi. Bana Max çıktı bu sayesinde. Sandy efsanevi. Arkadaşlar mesela Sandy mi istiyorsunuz? Yapıyorsunuz. Bir kere yapın. Bunu şu an saymıyorum. Size göstermek amacıyla yapıyorum. on tane bundan yap. Sonra arkadaşlar <clears throat> elmasınız varsa geliyorsunuz, bir tane mega kutu alıyorsunuz. Bir tane mega kutu alıyorsunuz. Tamam mı? Onu açıyorsunuz, yüzde yüz çıkacak. Ama paranız dört bini geçsin sonra yapın arkadaşlar bu taktiği. yüzde yüz çıkacak. Ee, ben kendimi gizemli çıkarttım. Çünkü şu an efsaneviyi başka videoda kendime çıkarttım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, mesela seksen taşını, taşınız yok. E, yeni bir tane hesap açın. Oradan mega kutu bedava veriyorlar ya arkadaşlar. E, kupanızı dört bin yapın, sonra o kutuyu açabilirsiniz. Bu da mantıklı olabilir. Ve bunu yapmaya devam edin. Size çıkacak arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hepinize bay bay.